Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Tehlikeli Yarış'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü yarışta yarışçılar sizin yorumlara yazdığınız arabalarla yarışıyor. İlk yarışmacı bugün Sincap, yanında Örümcek Baba var ve Ferrari S F doksan ile yarışıyor. Masti Hamza. Lütfen bir Ferrari S F doksan ile yarışsın demiş ve Sincap Masti Hamza'nın seçtiği arabayla yarışıyor. Sincap'ı izleyelim, size çok önemli bir şey söyleyeceğim birazdan.
Turbolasam mı acaba?
Evet, başka çarem yok gibi. O zaman turboluyorum, bakalım nereye gideceğiz. Umarım yola yola düşeriz tekrar. Hop! Oh, işte tam istediğimiz yere düştük. <laughs>
Yalnız arka sağ tekeri patlamış Sincap'ın. Sincap tekerin patlamış.
Öyle mi? Ben de diyorum ne oldu buna? Yavaş gidiyorum. Hatta gidemiyorum neredeyse. Neyse, turbayı kullana kullana geçeriz diye tahmin ediyorum.
O iş biraz zor dostum.
Elimden geleni yapacağım örümcek.
Haydi bakalım şuradan nasıl çıkacaksın?
Arkadaşlar şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gözünüz Sincap'ta, kulağınız bende olsun lütfen. Hani yorumlara yarışılmasını istediğiniz arabaları yazıyorsunuz ya. Yarışçılar da o yorumlara bakarak yarışacakları arabaları seçiyorlar. Bundan sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Biz bir video belirleyeceğiz. Siz de o videonun altına yorum yazacaksınız. Neden? Çünkü YouTube tehlikeli yarış videolarını, yorumlarını kapatıyor çoğu zaman. Daha önce de bahsetmiştim sebebini. Uzun uzun tekrar anlatmayacağım. Evet, bir dahaki yarışta yarışılmasını istediğiniz arabaları şu videonun altına yazın arkadaşlar. Joker Free Fire Max silah kralı modu oynuyor. Evet, sağ üstte de çıktı. Yani Joker'in en son çektiği Free Fire Max videosu vardı, o video. E, bundan sonraki tehlikeli yarışta o videonun altındaki yorumlara bakarak arabalarını seçecek yarışçılar. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. E, şimdi Sincap'a kulak verelim.
Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Galiba yola düşeceğiz örümcek adam. Evet evet. Evet hadi yola yola lütfen yola yola. Oh ama oh, patlamadan düşmemiz gerekiyordu.
Evet dostum. Zaten araba hurda olmuştu. Yani yarışı bitirmen çok zordu.
Evet örümcek adam. Yine başladığımız yere gelmişiz. Şuna bak.
Sıradaki yarışmacı B grubunun lideri Bebelek. Emirhan Ayısoy. Abi bir dahaki yarışta Joker herhangi bir Lamborghini ile yarışabilir mi? Sizi çok seviyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Joker yarışmıyor ama Bebelek yarışıyor. Joker de arabada tabii ki. Oğlunu hiç yalnız bırakmıyor. Bakalım Bebelek birinciliğini devam ettirebilecek mi?
Takla atmanın ne gereği vardı çocuğum? Orada takla atma dediler sana.
Takla atmasaydın daha hızlı gidiyordu baba. Yoldan dışarı çıkacaktı. O yüzden yani. Beyin bedava babacığım.
Ha, güzel güzel. <laughs> Benim kadar zeki bir çocuğum olduğu için gurur duyuyorum ya. Babası da çekmiş nasıl olsa ya. Patlatma ama patlatma. Bak, bak yine takla attın ama.
Bu sefer istemeden oldu babacığım. Şuradan güzelce geçebilirim. Benim araba bayağı hızlı babacığım.
Hadi görelim bak. Ee, turba kullanmadın çocuğum. Turba turba. Ha tamam güzel. Güzel. Ah, hayır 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 hayır. Böyle yapma çocuğum. Korkutuyorsun beni.
Aslında ben sana birazcık kızgınım babacığım.
Nedenmiş çocuğum?
Minecraft'ta olanlardan dolayı.
Ne olmuş Minecraft'ta çocuğum?
Neden sen benim arkadaşıma fışkırtmak istiyorsun?
Fışkırtmak mı? <laughs> Hangi arkadaşını?
Söylemem, gizli ama çok kızdım sana. Arkadaşımı fışkırtacağına gazozları fışkırt. Benim arkadaşım gazoz mu babacığım? Gazoz mu? Söyler misin bana babacığım, gazoz mu?
Yok limonata. <laughs>
Bak bir de espri yapıyor. Komik komik espriler yaptığını sanıyorsun değil mi?
Hayır. Hayır. Hayır çocuğum, nereye gittin ama ya?
Al işte ne oldu bak.
Ya ne konuşuyorsun iki saattir ya? Al işte nereye gittin bak.
Bu ilginç diyaloglardan sonra Bebeleğin arabası patladı gitti. Geçmiş olsun bebelek.
Teşekkür ediyorum. Birazcık babam yüzünden olduğunu düşünüyorum.
Aranızda konuşuyorsunuz artık. Evet, bir sonraki yarışçıya geçelim. Demet Bülbül, abi lütfen herhangi bir Ferrari'nin bir arabasıyla yarışsın. Sizi iki yıldır izliyorum. Lütfen beni kıyma demiş, A Z T R yazmış bir de. Evet, Azerbaycan'dan bizi izleyen dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Tivden Kuş Ferrari F sekiz T ile yarışıyor arkadaşlar. Puan duyumunu göstermedik. Evet, birazdan göstereyim. Tivden Kuş. O yeşil yay var ya, yeşil yola giyseydi oradan bir daha çıkamazdı arkadaşlar. Evet, şu puanlara bir bakalım. B grubunda Bebelek on bir puanla lider durumda. B grubunun sonuncusu üç puanla Kaptan Amerika. Uzun süre bla bla sonuncuydu ama evet dokuzuncu sırada şimdi. E, Trividen Kuş da yedi puanla sekizinci sırada arkadaşlar. Trividen Kuş, yarış parkurunun zor olduğunu düşünüyor musun? Eyvah eyvah. Oo.
Evet, yarış parkurunun zor olduğunu düşünüyorum örümcek çocuk. Ama zor parkurları severim. Ne oldu buna? Çünkü zor parkurda yarışı tamamladığın zaman otomatikman birinci olabilirsin. Çünkü diğerleri yarışın zorluğundan dolayı elenecektir zaten. Evet, şimdi tam sırası. Tekere değil, içine içine. Bu da ne böyle?
Trividen Kuş tekerin üstüne lambalar var. Oraya takıldı şimdi de o kıyma makinesine düştü. İşi bitti Trividen. Çıktı oradan, çıktı. Çıktı. İnanamıyorum, inanamıyorum. Trividen Kuş bu ne değil böyle? Ne kadar ballısın bugün.
Ben de inanamıyorum yarışa devam ettiğime. Arabada çok sağlam. Evet, hızlı da gidebiliyorum. Bu kadar şanstan sonra bu yarışı bitirmem lazım. Bitirirsem, evet bitirirsem üç puan alabilirim. Bu zor parkuru bitirmek her baba yiğidin harcı değil.
Trividen Kuş bile acayip heyecanlanmış görünüyor. Kıyma makinesinden çıktı. Daha nasıl yani heyecanlanmasın değil mi? Çok tehlikeli bir yerdi. Pervane bir vurdu. Şimdi o pervane sayesinde yarışa devam edebiliyor. Solucan deliğine de girdi. Evet, yarışı bitirmesine pek bir şey kalmadı. Büyük bir hata yapmazsa yarışı tamamlayacak. Evet, şurada da bir yampa var. Oradan da atlayınca takla atarak bitiş yerine varması gerekiyor. Bakalım taklayı unutuysa eleni diye. Evet, taklasını da atıyor.
Ve bittiydi arkadaşlar. iki dakika on beş saniyede tamamladı Tıyvıdan Kuş. Tebrikler Tıyvıdan Kuş.
Teşekkür ederim. Puan alacağıma eminim.
Göreceğiz bakalım. Yarışı ilk tamamlayan Tıyvıdan Kuş oluyor arkadaşlar. Q Y N Gamer. Abi lütfen birisi üç yüz elli Z ile yarışsın. Bir de Abuzi'ye söyler misiniz? Onu çok ama çok seviyorum demiş. Bu yorumu Abuzi de gördü tabii ki. Abuzi, Nissan üç yüz elli Z ile yarışıyorsun. Neden acaba?
Birisi demiş ki, dur ismini de biliyordum ya. Gamer Gamer, Kurele Gamer. Abuzi'yi çok seviyorum. Hayranıyım. Lütfen Nissan'la yarışsın demiş. Ben de onun için işte bu Nissan üç yüz elli Z ile yarışıyorum. Nasıl geçtim ama oraya? Harika geçtim değil mi Hulk?
Evet, çok güzel geçti.
Şimdi sevenlerim için, beni sevenler için bu yarışı birinci bitireceğim Hulk. Bak şimdi bebelek birinci sırada ama on bir puan var. Benim sekiz puanım var. Bu yarışta bebelek puan alamazsa, ben de birinci olursam o zaman benim de on bir puanım olur. Sonra sonraki yarışlarda ben bebeleği mebeleği herkesi geçerim. Geçen sezonki gibi şampiyon olurum Hak. Nasıl fikir ama? Harika bir plan değil mi?
Evet, bu dediklerin hayır. İşte puan alamadın.
Yazıklar olsun kendime. Rezil oldum beni sevenlere. Beni sevenlere rezil oldum Hak.
Onlar yine de seni sever, merak etme.
Beni sevmeye devam edin sevenlerim. Sizin için birinci olacağım. Ama bir dahaki yarışta.
Bünyamin Okutuç. Abiler ben sizi yıllardır takip ediyorum ama size hiç yazmadım benim istediğim arabayı seçmezsiniz diye. Ama şimdi yazıyorum, ne olur herhangi bir yarışmacı Porsche Taycan Turbo S ile yarışsın demiş. Son yarışmacı Toy yanında Venom'la birlikte Porsche Taycan'la yarışıyor arkadaşlar. Porsche'nin elektrikli arabası. Abo! Toy arabadan fırladı. Toy havada arabadan fırladı. Venom arabada mı hala? Venom arabada yok, arkadan geliyor.
İnanamıyorum sana Thor. Yani milyonda bir olabilecek bir şeyi gerçekleştirdim. Bravo sana.
Ne yaptım, ne yaptım Venom?
Yerde giderken bir yere çarparsın, arabadan fırlarsın, anlarım da. Havada giderken arabadan fırlamak nedir ya? Hem de ikimiz birden.
Demek ki havadayken de sıkı tutunmak gerekiyormuş Venom.
Havada direğe çarptın.
Orada turbolamak zorundaydım. Yoksa yan yola girecektim ve oradan çıkış yok.
Gitti. Araba gitti.
Nereye gidiyor, nereye gidiyor? Henüz hiçbir şey bitmiş değil.
Tekerden mi geçeceksin bu hurda arabayla?
Neresi hurda Venom? Bir şey yok. üç beş ezik var sadece. Bak ne güzel gidiyoruz işte.
Tekerden ses geliyor. Kesin tekerlerden birinde bir şey var.
Sorun yok. Bak çok hızlı gidebiliyoruz. Bak şimdi Venom. E, Sincap'ın ve Abuzi'nin sekiz puanı var. Benim de sekiz puanım var. Bebelek'in de on bir puanı var. Bebelek puan alamazsa, e, Sincap'la e, şeyde, Abuzi de puan alamazsa ben üç puan alırsam birinci oluyorum. Yani daha doğrusu birinciliğe ortak oluyorum Venom. Yalnız şuraya girmemiz lazım. Hayır, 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 hayır.
Geçmiş olsun Thor. O direğe çarptığında ben zaten yarışı tamamlayamayacağını anlamıştım.
Nasıl anladın?
E araba zarar gördü.
Beşinci sezonun otuz ikinci yarışını Tıvıdan Kuş tek başına tamamladı ve üç puanı Tıvıdan Kuş alıyor arkadaşlar. sekizinci sıradaydı, birden üçüncü sıraya kadar yükseldi. Puanı on oldu çünkü. Harika bir yarış çıkarmıştı. Şansın da yardımıyla B grubunda artık Deadpool'la birlikte ikinciliği paylaşıyorlar. Evet arkadaşlar, bir tehlikeli yarışından sonra geldik. Yorumlarınızı Joker'in en son çektiği Free Fire Max videosunun altına yapın, tamam mı? Gitmişken beğen butonuna da basın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın tabii ki. Başka bir macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.